Bade Natural'den bir tane güneş kremi testerim var. Renkli ve mineral filtreli bir güneş kremi. Güneş sütü diye geçiyor daha doğrusu. Birlikte deneyelim. Ürünü şöyle avucuma döktüm. Rengi bana uygun görünüyor. Koyu değil bence. Fakat azar azar süreceğim şimdi. Cildimde makyaj yok bu arada. Güneş kremi ve hafif bir allık vardı ama allığın üstüne sürüyorum. Aa, rengi bana çok uydu. Gerçekten çok uydu. Ürünü tüm yüzüme sürdüm ve geldim. Çok az miktarda kullanmak yeterli oldu. Zaten çoğu elimin üstünde kaldı. Rengi bence yüzüme uydu. Boynumla uyumlu görünüyor. Kendimi kamerada gördüğümde e, bana iyi olmuş gibi geldi. Bir tık sarı olabilir. on beş dakika bekledim ve geldim. Cildimde hala parlak bir görüntüsü var. Fakat emildi. Yani şöyle çok fazla e, ürün gelmiyor elime. Rahatsız etmiyor. Beni boğmuyor. Fakat bunu ben ancak kışın kullanabilirim. Yazın cildim daha çok yağlandığı için rahat rahat kullanabileceğimi düşünmüyorum. Yazın kullanmak isterseniz kuru veya karma ciltlere daha uygun olduğunu düşünüyorum. Ama rengini çok beğendiğim için kışın satın alabilirim diye düşünüyorum.